Gördün mü? Burası da bizim yatakhanemiz. Gel bak, burası benim yatağım.
Kim anne?
Çık annem. Gel. Bak. Bak gördün mü? Bizim fotoğraflarımız hep başucumda benim. Bizim de böyle ranzalarımız var mı? Çıkalım. Gel. Kurban olduğum. Hı. Gel bakalım. <laughs> Seviyor musun kedileri?
Gitti.
<laughs> Okşamak ister misin? Korkma canım, bir şey yapmaz. Ver bakayım eline. Hı. Nasıl? Oo, ne güzel değil mi? <laughs>
Hmm, rahatsızlık vermesin size.
Ah, rica ederim. Patilerini gördün mü? Bak patilerini. Oo, ne güzel değil mi? <laughs> Elini de elle. <laughs> Güzel kedi. Oo, kedi. Kedinin kuyruğunu seviyor musun? <laughs> Sen de çok güzelsin. Sen de çok tatlısın. Çok güzel değil mi? <laughs> Bak böyle işte.
Girin.
Güvenlik odasından yolladılar efendim. İstediğiniz kamera kayıtlarıymış.
Teşekkür ederim.
Ee, bir de
Evet.
B ikiden hastanedeki mahkumu Kutsiye'yi merak ediyorlar.
Tamam, öğrenip bilgi verin. Bir de sorar mısınız? Bu kayıtları daha önce gören biri olmuş mu?
Peki efendim.
Kevser'in durumu nasıl, iyi mi?
Çok iyi görünüyor.
Çocuğu ne zaman götüreceksiniz?
Sakıncası yoksa mesai bitiminde götürsem?
Tamam. Ama kayıtları sormayı unutmayın.
Peki efendim.
Allah nazardan saklasın. Bana da böyle güzel bir torun göstersin inşallah. Ya cici kardeş. Bak cici kardeş bak. Cici cici.
Ee savcı hanım, ne kadar buradasın kısmetse?
Yerinde olsam konuşmama dikkat ederdim Yasemin. En fazla iki hafta sonra görevimin başına dönmüş olacağım.
Vallahi o işler belli olmuyor. Sen beni uyduruktan içeri attırdın. Bak hayatım kaydı. Çıkamıyorum.
Girin.
Efendim bu kayıtları Ekrem Bey incelemiş daha önce.
Ne zaman?
Siz gittikten sonra. Kayıtları uzun uzun incelemiş. Görevli arkadaş söyledi.
Peki. Bana Ekrem Bey'i bulun. Yasemin'in katil olduğu açık değil mi?
Zor kullanmak size yakışmaz.
Yakışıyor mu sana? Böyle korkutup, tehdit edip, itiraf ettirmek.
Meryem'i ben öldürdüm.
Abimiz Cemal Bey.
Parmakliklar Ardinda yepyeni bölümüyle dört Mart Perşembe akşamı A T V'de.